Herkese merhabalar, yeni yayınımıza hoş geldiniz. Sizlere Unkapanı Köprülü Kavşağı Yenileme Projesi'nden bahsedeceğim. Unkapanı Köprülü Kavşağı'nın yenilenmesi yıllardır konuşulan bir konuydu. Hatta daha önceki İ B B yönetimi köprünün yenilenmesi için bir de ihale yapmıştı. Fakat o ihalede tramvay geçiş tüneli bulunmadığı için ihale yeniden düzenlendi. Yeni İ B B yönetimi tarafından da çalışmalar başlatıldı. Unkapanı Kavşağı'nda yer alan yenilenecek köprünün yapım yılını bulmaya çalıştım fakat kayıtlara ulaşamadım. Görmüş olduğunuz fotoğraf bin dokuz yüz yetmiş yılında çekilmiş. Muhtemelen köprünün geçmişi daha da eskiye dayanıyor. Köprü neden yıkılıyor ondan da bahsedelim. Öncelikle köprü çok eski olduğu için artık kendini taşıyamıyordu. Depremde yıkılma riski vardı. Fotoğrafta gördüğünüz gibi çelik desteklerle ayakta durabiliyordu. Ayrıca köprü yüksekliği alçak olduğu için geçmişte defalarca kez yüksek yük taşıyan araçlar köprüye çarpmışlardı. Bir diğer sorun da köprü altında yeterli altyapı olmadığı için kuvvetli yağışlarda su basıyordu. Aynı zamanda Cibali'ye kadar tamamlanmış olan Alibeyköy tramvay hattının Eminönü'ne geçişi için bir tünel ihtiyacı ortaya çıkmıştı. Bunların hepsini topladığımızda köprünün yenilenmesi kaçınılmazdı. Öncelikle İ B B T V'deki görüntüleri izleyelim. Ardından şantiyede kendi çektiğim fotoğraflarla devam edeceğiz.
Mevcut şu anda arkamızda bulunan beş açıklıklı köprü yıkılarak otuz iki buçuk metre genişliğinde kırk dört metre uzunluğunda iki açıklıklı yeni bir köprü yapılacak.
Yüksekliği yetersiz, teknik ömrünü tamamlamış ve yıkılma tehlikesi taşıyan Unkapanı Kavşağı Köprüsü yenilenecek.
Aynı zamanda da Cibali'ye kadar geçtiğimiz aylarda tamamlanmış olan Eminönü Alibeyköy tramvay hattının Unkapanı bölgesinde üç yüz elli metre uzunluğunda alt geçit imalatı gerçekleştirilecek ki bu da Eminönü'ne kadar tramvayın gitmesini sağlayacak. İtibariyle üç ay sonra otuz bir Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde köprüyü bitirmiş olacağız.
Senede nereden baksanız otuz tane kırk tane tır takılıyor ha. Köprü hem alçak hem kısa.
Burası ben çocuktum, babam kucağına alırdı. Orası su dolardı.
Alibeyköy hattının Cibali Eminönü arasındaki hattı bağlayacak olan diyafram duvarlarının tünelle geçileceği alanda bulunuyoruz. E, bu alanın bizim köprüyü açmak için gerekli olan elli metrenin, e, yüzde altmışlık kısmı bitmiş durumda.
Görmüş olduğunuz fotoğrafları yirmi dört on bir iki bin yirmi bir tarihinde Unkapanı'na yaptığım gezi sırasında çekmiştim. Siz izlerken muhtemelen kavşak çalışmasının bazı kısımları hatta tamamı da bitmiş olabilir. Görmüş olduğunuz gibi kavşaktaki köprünün ayakları tamamlanmış, kirişleri koyulmuş, üzerine betonu da dökülmüş, altyapısı tamamlanmış, asfalt çalışması için üzerinde araçlar bekliyordu.
Köprünün alt bölümünde Eminönü'nden gelip Balat'a giden yolun asfaltı dökülmüş, trafiğe açılmış. Diğer tarafta ise çalışmalar hala devam ediyor. Ayrıca İSKİ tarafından yağmur suyu hattı döşemesi neredeyse bitirilmiş. Görmüş olduğunuz fotoğraftaki şantiye kavşaktaki köprüyle ilgili değil. O bölümde Eminönü Alibeyköy tramvay hattının tüneli yapılıyor. Oradaki çalışmalar muhtemelen köprü trafiğe açıldıktan sonra da devam edecek. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.